Ben de senin gibi sürekli ailemi kandırıyorum. İşe yaramazın tekiyim. Hiçbir işe yaramaz. Abinin hayatındaki diğer kadın olacağını anlamıyorsun bile. Abinin hayatındaki diğer kadın ben değilim. O Pragya. Pragya hamile değil. Hamile olan benim. Alnındaki boya silinmiş. Tekrar süreyim. Yakında bunu Tanu'nun alnına sürmen gerekecek. Yakında neler olacağını bilmiyorum. Bugün alnına boya sürmek benim hakkım. Tanu'yla hemen şimdi nişanlanmanı istiyorum. Bu bebeğin babası ben olacağım. Abi değil. Anladın mı? Ah kalbim. Perşembe akşamı Kanal 7'de.